Çatışmalar son bulmalı. Daha da kötüsü faiz oranlarındaki artışlar muhtemelen zaman içinde işsizliği artıracak olsa da kısa vadede enflasyonu dizginlemek için yetersiz kalacak. Son zamanlardaki fiyat artışları pandemi sonrası olağanüstü yüksek talep tarafından tetiklenmiş olabilir. Fakat arz yönlü faktörler ele alınmadıkça enflasyon kontrol altına alınamaz. Durum ek girişimcilerin acilen devreye alınmasını zorunlu kılıyor. İlk olarak Ukrayna'daki çatışma artık son bulmalı. Savaş enflasyona neden olmasa da daha önce Covid on dokuz kısıtlamalarının kaldırılmasıyla azalması beklenen kıtlıkları şiddetlendirerek fiyatların yükselmesine kesinlikle katkıda bulundu. Savaş devam ettiği sürece enerji ve gıda fiyatları yüksek kalmaya devam edecek ve belirsizlik piyasaları sallamayı sürdürecek. Ticaret akışları dost olmayan ülkelerden enerji ithalatını aşamalı olarak durdurmak için yeniden yönlendirilebilir fakat bu tür yeniden düzenlemeler mevcut gıda ve enerji kıtlığını hafifletecek kadar hızlı olamaz. Diplomasi hala çatışmayı hafifletebilirken zaman azalıyor. Her geçen hafta durumu kurtaran bir çözüme ulaşmak zorlaşıyor. İkincisi, küresel ölçekte iş gücüne katılım oranını Covid öncesi düzeye geri döndürmek için acilen politikalara ihtiyaç var. Birçok yorumcu mevcut ekonomik ortamla stagflasyonist bin dokuz yüz yetmişler arasında paralellik kuruyor. Ancak zamanımıza özgü bir özellik de büyük istifa diye tabir edilen süreçle ilgili. Pandemi insanları yorgun, morali bozuk ve daha yüksek bir iş tahmini standardını karşılayamayan işleri kabul etmeye isteksiz bıraktı. İnsanlar artık yüksek maaş, sosyal haklar ve güvenceye sahip nitelikli işler talep ediyor. Ancak bunlar pek çok firmanın sunduğu türden işler değil. İster kamyonları veya konteyner gemilerini yüklemek veya boşaltmak, ister restoranlarda bulaşık yıkamak ve otobüs masaları yapmak, ister inşaatta veya ağır imalatta çalışmak olsun, çok sayıda temel iş ne özellikle kazançlı ne de tatmin edici. Sıkı bir iş piyasasında daha fazla insanın tatsız olarak algıladıkları işe hayır demesi şaşırtıcı değil. Öte yandan faiz oranlarının hızla yükseldiği bir çağda daha yüksek borç ödeme maliyetleri kaçınılmaz olarak çok ihtiyaç duyulan altyapı yatırımları da dahil olmak üzere mali harcama kesintilerine yol açacaktır. Politika yapıcılar vergi indirimleriyle göz boyayıp insanların kısa vadeli acılarını hafifletmeye odaklandıkça iklim değişikliğini ele almaya ve yeşil büyümeyi teşvik etmeye yönelik politikalar zaten terk ediliyor. Örneğin A B D'de Biden yönetimi ve Kongre demokratları bu yılki ara seçimler konusunda endişeleniyor. Dolayısıyla kendi evrensel sorunlarına çözüm bekleyen bir gezegende yaşamaya devam ediyoruz. Buraya kadar küresel ekonomiyi durgunluğa itecek faktörleri anlatarak süreci tetikleyen ülkelerden A B D'nin fotoğrafını çekerek bunu mevcut dünya düzenine uyguladık.
Aslına bakılırsa bu bir model ya da simülasyon değil. Tam tersine bin dokuz yüz seksenli yıllardan beri küresel ekonominin üzerine geçirdiği takım elbisenin kıvrımları hakkında fikir sahibi olmanız için sizlere detaylı bilgiler verdik. Şimdi ise bin dokuz yüz yetmişlerdeki enerji krizinin sebep olduğu yüksek volümlü enflasyon ve faiz kararını hatırlayıp Avrupa Merkez Bankası'nın Avrupa için tasarladığı yaklaşımları hatırlayacağız. iki bin yirmi ikide bin dokuz yüz yetmişlerde olduğu gibi bir enerji fiyatı şoku diğer birçok malın fiyatında sürekli bir artışa yol açtı. Değişken enerji ve gıda fiyatlarını çıkaran sözde çekirdek enflasyon oranı aylık bazda A B D'de yüzde altıyı, Euro bölgesinde yüzde dördü geçti. İşte bu eğilimin yetmişlerdeki gibi kalıcı olacağına dair endişeler artmış gözüküyor. Elbette ki bin dokuz yüz yetmişlerdeki kriz ortamıyla ayrışan bileşenler söz konusu. O dönemle bugün arasında önemli bir fark var. İşte o iş gücü piyasalarında yatıyor. O zamanlar yaygın ücret endekslemesi daha yüksek enerji ve diğer fiyatların otomatik olarak ücretlerde eşdeğer bir artışa yol açması anlamına geliyordu. Ücret endekslemesinin daha az önemli olduğu yerlerde sendikalar üyelerinin yaşam standartlarında herhangi bir bozulmayı kabul etmeyi reddettikleri için aynı sonucu elde ettiler. Bugün durum böyle değil. En azından Avrupa'da. Avrupa Merkez Bankası verilerine göre Euro bölgesi ücretleri şu ana kadar yalnızca yüzde üç arttı. Yani Haziran ayında kaydedilen yüzde sekiz nokta altılık enflasyondan çok daha az bir ücret artışı söz konusu. Diğer bir deyişle bin dokuz yüz yetmişlerin ücret fiyat sarmalına dair herhangi bir işaret Avrupa'da gözükmezken, gelişmekte olan ekonomiler için tersine bir durum söz konusu. bin dokuz yüz yetmişlerdeki krizle Avrupa arasındaki bir başka farklılık ise Avrupalı üreticilerin enerji maliyetlerindeki artışın önemli bir bölümünü dengelemek için fiyatlarını yeterince artırabilmeleriyle ilgili. Haziran iki bin yirmi iki fiyatlarına göre Euro bölgesinin enerji ithalatı faturasının bu yıl gayri safi yurt içi hasılanın yüzde dördünden fazla artması bekleniyor. Geçen yıl boyunca yükselen enerji fiyatları on yılı aşkın bir istikrarın ardından Avrupa Birliği'nin ithalat fiyatlarında yüzde yirmi dörtlük bir artışa neden olmuştu. Ancak A B ihracatçıları tarafından talep edilen fiyatlar da yüzde on ikinin üzerinde arttı ve A B ithal ettiğinden daha fazlasını ihraç ediyor. Avrupalı üreticiler böylece yüksek enerji fiyatlarından kaynaklanan gelir kaybının yarısından biraz fazlasını dengeleyerek gayri safi yurt içi hasılanın yüzde ikisinin biraz altında tutabildiler. Bu ödenmesi gereken ağır bir bedel olmakla birlikte aynı zamanda yönetilebilir bir bedel olarak dikkatle izlenmeli. A B D'de kar enflasyonu var. Reel ücretlerin yaklaşık yüzde beş düşmesiyle Avrupalı işçiler şimdiye kadar enflasyonun tüm maliyetlerini üstlendi. Euro bölgesindeki ücret payının gayri safi yurt içi hasılanın yaklaşık yüzde altmış ikisi olduğu göz önüne alındığında reel ücretlerdeki yüzde beşlik bir düşüş diğer sektörlere yaklaşık yüzde üç nokta bir yani yüzde ikilik gelir kaybından daha fazlasını sağlayarak karların artmasına izin verecek.
Bu şimdiye kadar yaşanan ticaret haddi kayıplarını dengelemek için fazlasıyla yeterli bir oran olarak karşımızda duruyor. Peki Avrupa'nın ücret ılımlılığı ne kadar güvenilir? Mevcut haliyle A B genel gelir kaybına rağmen karlarda ücretlerden daha fazla enflasyon yaşıyor. Kar yükselirken düşen reel ücretleri kabul etmek ise zorlaşıyor. Bu yüzden Avrupa'daki metal sendikalarında işçi ücretlerinin iyileştirilmesine dair yüzde sekizlik bir talep şimdiden oluşmuş durumda. Sosyal barışı korumak için Almanya dahil birçok ülke asgari ücretlerde çift haneli artışlar getirdi. Bununla birlikte Avrupa Merkez Bankası'na göre müzakere edilen ücret artışları şimdiye kadar yaklaşık yüzde dört ile mütevazı kaldı. Kıtlık yaşayan sektörlerdeki işverenler işçilere prim ödemeye değer olduğuna karar verdiğinden fiili ücretler daha da yükselebilir. Yine de ücretlerin yakın zamanda enflasyonu yakalayabileceğine dair çok az gösterge var. Bunun ana nedeni tüm Avrupa'daki hükümetlerin daha yüksek enerji maliyetlerini dengelemek için hanelere doğrudan transfer sağlaması. Örneğin Almanya hükümeti çalışanlar için toplu ödeme ve konut yardımlarında haneler için bir ısıtma maliyeti sübvansiyonu içeren yardım paketini açıkladı. İspanyol hükümeti kendi adına elektrik üreticileri için doğalgaz maliyetini sübvanse ediyor. Elektrik fiyatlarını düşürmeye yönelik bu yaklaşım, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in arzı kesmekle tehdit ettiği bir zamanda gaz kullanımını teşvik ettiği için kusurlu bulunmuştu. Yine de bu tür planlar Avrupa'da ortaya çıkan yeni bir sosyal sözleşmeyi yansıtıyor. Hükümetler ücret taleplerini hafifleten işçiler karşılığında işçileri yüksek enerji maliyetlerinin büyük bir kısmından koruyor. iki bin sekiz küresel mali krizinin ardından Euro bölgesi çerçevesine yönelik yinelenen bir eleştiri, mali bir otoritenin olmaması nedeniyle bölgedeki tek kurtarıcı misyonu Avrupa Merkez Bankası üstlenmişti. Hükümetler gelir desteği sağlamak için devreye girerek bin dokuz yüz yetmişler tarzı bir ücret fiyat sarmalını önlemeye yardımcı oluyor ve Avrupa Birliği ve Avrupa Merkez Bankası'nın işini daha da kolaylaştırıyor. Derlememizin bu bölümünde biraz daha doğuya uzanarak oradaki gelişmeleri inceleyeceğiz. Çin'de Haziran ayında on altı yirmi dört yaşındakilerin işsizlik oranının yıllık bazda dört puan artmasıyla birlikte acilen ekonomik teşvike ihtiyaç duyulduğu dile getirildi. Yüksek düzeyde sermaye yatırımı harcamaları bin dokuz yüz doksan birden iki bin on bire kadar Çin enflasyonunda sürekli bir artışı tetiklediğinde yetkililer durumu hızla kontrol altına aldı ve son on yılda TÜFE iki bin on birdeki yüzde beş nokta dörde kıyasla nadiren yüzde ikiyi aştı. Çoğu büyük ekonomideki politika yapıcılar fiyat istikrarı üzerindeki kontrolünü kaybederken Çin bu yıl ve gelecek yıl enflasyonu kontrol altında tutmaya devam edebilir mi? İşte bu soruyu cevaplamak için Çin'in son on yılda enflasyonu düşürmeyi nasıl başardığını düşünmeye değer. Özellikle hükümet yeni büyük mali ve parasal teşvik turlarından kaçındı ve Merkez Bankası'nın artan özerkliği sayesinde para oluşturma ve kredi büyümesi pasif bir şekilde aşağıdan yatırım projelerine hizmet etmeyi bıraktı.
iki bin on beşten sonra Çin Merkez Bankası ihtiyatlı tavır benimsedi, aşırı borç oranlarına sahip sektörleri desteklemek için kredi tahsisini ayarladı. Her ikisi de geçmişte hızlı gayri safi yurt içi hasıla büyümesine neden olan son derece kirletici endüstriler ve emlak sektörü de finansal baskıyla karşı karşıya kaldı. Aynı zamanda merkezi hükümet istikrarlı istihdam artışına uyum sağlayabilecek asgari büyüme oranlarını tolere etti. Bugün bu tolerans test ediliyor. Özellikle Shenzhen ve Şanghay'daki pandemi kilitlenmeleri Çin ekonomisine ağır bir zarar verdi. iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde Şanghay'ın gayri safi yurt içi hasılası neredeyse yüzde on dört düştü. Bu arada geleneksel olarak toplam talebe önemli bir katkıda bulunan emlak sektörü ekonomi üzerinde bir yük haline geliyor. iki bin yirmide Çin hükümeti sektörün kredi erişimini kısıtlamak için üç kırmızı çizgi getirdi. Bunlar geliştiricilerin yükümlülükleri varlıkların yüzde yetmişini geçmemeli, net borçları öz kaynakları aşmamalı ve nakit varlıkları kısa vadeli borçlanmaya eşit olmalı şeklindeydi. Yeni borç ölçütleri Covid on dokuz pandemisiyle birlikte sektör üzerinde yoğun bir baskı oluşturdu. Bir zamanlar başarılı olan geliştiriciler şimdi ciddi bir borç kriziyle karşı karşıya. Bazı konut projelerinin ertelenmesi veya durdurulması nedeniyle birçok şehirde ev alıcıları geçen yılın ikinci yarısından bu yana aylık ipotek ödemelerini durdurmak zorunda kaldı. İyi haber şu ki Çin gerçekten de enflasyonu kontrol altında tuttu. Yılın ilk yarısında TÜFE yüzde bir nokta yedi artmıştı ve hükümetin iki bin yirmi iki için enflasyon tahmini yüzde üç civarında. Kötü haber şu ki Çin ekonomisi aşırı ısınmadan kurtulmuş olsa da bu açıkça gayri safi yurt içi hasılanın büyümesinde sürekli bir yavaşlama ve hatta bazı bölgelerde durgunluk pahasına geldi.